Cuma'nın devamında gidiyor. Şimdi e, biz bazen özellikle de ben yayın esnasında e, konuklarımla sohbet ederken bazı şeyler ortaya çıkıyor ama Şennur e, tek başına üç sezonluk e, dizi film gibi. Yani e, evlilikler, mağduriyetler, bu arada yolda onu gören biri seni görüp senin iyi bir insan olduğunu anlayıp sana kimlik anneliği yaptırılıyor. Her şey var ilişkinde.
Evet. Evet. Ben size derdimi anlatamadım geçen gün. O Kezban denilen kadının tekrar bağlanmasını istiyorum. Özür dilemesini istiyorum.
Hı hı.
Maddi manevi bütün davaları onun hakkında açacağım. Çünkü ben bu insanı beş dakikadan tanıdım. on dakika deseniz yok. Ben Kezban deyince
Sizin Ankara'da o hastanede bulunma sebebiniz neydi?
ben hatta evraklarımı oraya gösterdim. Erkek dediği de bayandır.
Hı hı, hasta bakıcıydınız.
on bir gün baktım. Ha?
Nasıl, hasta bakıcı mıydınız?
Yatalak hastaya bakıyordum abla. Bizim değilim.
Hastane personeli misiniz?
Dışarıdan bakıcı tutuldum. on bir gününe.
Aile mi tuttu seni?
Aile tuttu.
Sen e, hasta bak...
Çünkü hastanın bakıcısı var.
Hı.
Teyzelerinin kızları korona hastalığı var diye, hastanede ölüm var diye gitmek istememiş hastaneye.
Hı hı.
Ben evde dururum demiş o aileye. Hatta ailenin telefonu orada var. Hepsi var orada. Bir de Serap'a bağlanmanızı istiyorum. Onun arkadaşı Serap'tır, ben değilim.
Kim Serap?
O Serap benim oda arkadaşım.
Neredeki oda arkadaşın?
Şeyde hastanede yattığımız odada bir tane daha hasta vardı. O hastaya annesine bakıyordu.
İki, siz şimdi hastanedesiniz. Sen bir hastanın başında dışarıdan ailenin tuttuğu bir hasta bakıcısın.
Aynen. Aynen. Altı gün, altı gün aşağıya inmedim. Hatta o gün Tayyip Erdoğan gelmişti. İğne vurulmuştu o gün.
Hı hı.
Aşağıya indiğimiz zaman aslında kamera tespitlerinden bile ne kadar durduğumuz belli olur.
Cumhurbaşkanı mı geldi o gün aşı olmaya?
Evet, iğnelerini vurdular.
Hı.
Hatta biz heyecanla onlara bakmak için indik, heves ettik. Merak ettim yani.
Neyi bakacaksın?
Yakından görmek istedim yani.
Nereye yakından göreceksin? Korona var.
Ya onu demiyorum.
Ha.
Hani şey kafeteryaya inip bir bardak çay içip...
Bakacaktın.
An...
Ama diyor ki ben e, şimdi hasta bakıcılık ya da hastaya refakat etmede şöyle bir şey var.
Ha.
Aynı odada başka hastalar varsa onların yakınlarıyla artık sohbet etmeye başlarsın. Düşünsenize yirmi dört saatin çok az uyuyorsunuz. Tamamını beraber geçiriyorsunuz. Sen bu sırada hep ilişkilerinden, hep evliliklerinden bahsetmişsin.
Nasıl? Ben eşimle konuşuyordum orada.
Seni çok iyi hatırladın ama onu.
Ben Latif Bey'le görüşüyordum. Hatta telefonumu getireyim, o tarihlere bakın. O anda...
Ay Şennur nereye bakayım?
Bayanın hangi
Senin bin tane şöyle dosyan var zaten.
bayanın hangi sözü sizi rahatsız etti? Siz onu tanıdığınızı beyan ettiniz. Ne dedi size?
Ya ablacığım beni tanıdım dedi ama benim benim daha evvel Kezban diye arkadaşım vardı.
Ha?
Aile dostu Bartın'dan beraber büyüdüğümüz. Ben onu zannettim. Ben onu zannettim.
Olur mu?
Çocukluk arkadaşı.
Kafeye indik, çay içtik dedim beraber. Abla dedim, hatırladım.
Ama beş dakika, beş dakika o Serap'a bağlanın benim.
Hayatım beş dakika tanıdığım bir insan kalkıp da seni hatır, seni hatırlamaz.
Nasıl oldu biliyor musunuz?
Ya o ekrandaki kadın bu mudur der.
Ablacığım günahdır.
O beş dakika ise seni hatırlaması mümkün değil.
Ya ablacığım vallahi beş dakika ya.
Şimdi Latif Yançilek burada eşin.
Evet.
Ee, Latif'ten boşanmak mı istiyorsun, barışmak mı istiyorsun?
Vallahi barışabilirsem barışacağım. Çünkü ben şey yapmayacağım yani.
Neden barışmak istiyorsun onunla?
Gidecek hiçbir yerim yok çünkü.
Ha?
Sığınacak hiçbir yerim yok.
Sığınmak için.
Aynen.
Peki, gelsin Latif Yançilek de.
Oluyorsa olacak, olmuyorsa olmayacak. Bizim evlenme sebebimiz zaten benim çocuğuma bakacaktı, bana bakacaktı, ben ona bakacaktım.
Esra Hanım hayırlı, hayırlı yayınlar.
Başka sebebimiz yok.
Hoş geldiniz.
<clears throat> Sağ olun efendim.
Siz nasıl tanıştınız Şennur'la? Kim tanıştırdı?
Buyur.
Nasıl tanıştınız Şennur'la? Kim tanıştırdı?
Şennur'la bir arkadaşın vesilesiyle tanıştık. Ee, bundan sekiz on sene evvel.
Bu Erdal Karakuş mu hani benim çocuğum kimlikte annesi sen gözük diye söyledi, söyleyen kişi mi sizi tanıştırdı?
Kimin?
Erdal, Erdal.
Kulakları duymuyor.
Erdal Bey bizi evlendikten sonra yanımıza geldi. Bir kızı varmış herhalde bunun bayanın.
Hı hı.
Mahkeme açtı orada.
Hı hı.
Evime götürdüm onu. Onu da götürdüm evime. Oradan tanıyorum Erdal Bey'i.
Sizi tanıştıran o değil.
O bizi tanıştırmadı. Onun eniştesi var bir tane, o tanıştırdı.
Ha, o kadar yakın oldunuz.
Erdal Bey'den numarasını almış bu bayanın.
Hı hı.
Gittim ben Karabürk'e. Bu sefer bunlar beni beklediler. Ben hastanede yatıyordu bu.
Ya ben şunu öğrenmek istiyorum. Bu Erdal Karakuş ve bağlantılı aile üyeleri aslında sizi bir araya getiren kişi.
Şimdi
Kaç yıllık evlisiniz?
biz şimdi bundan iki sene oldu ama altı ayı bunun memleketine gitti geldi.
Hı hı.
O kadar bir sene, dört ay, üç ay bende kaldı ikinciye.
Hayır. Kaç yıldır evlisiniz? Dini nikahlı, iki senelik evlilik, ondan öncesi?
Bir buçuk sene, bir, iki sene oldu. Ondan önce de gene bir sene kaldı. Ben de bu. Ben de cezaevine girince ev sattı.
Aslında siz yedi sekiz yıldır tanışıyorsunuz değil mi?
Bunu, evet ben gene bunu aradım. Dedim beni bakarsan gel dedim. Gene sana dedim evimi yerimi vereyim. Biraz da dedim biriktirir çalışayım dedim. Biriktirir sana dedim Safranbolu'dan bir ev alırız bir artı bir falan. Buna.
Ne zaman dediniz?
Aramız iyiydi o zamanlar.
Şimdi Şennur'la aranızda kaç, otuz altı yaş mı vardı?
otuz altı yaş var ama otuz
yirmi yedi yaş var.
yirmi yedi mi var bilmiyorum.
Şimdi Şennur önce...
yetmiş iki yaşındayım ben.
Hı hı. Şennur buraya geldi.
O da kırk beş.
Koca Latif dedi beni, bana şiddet uyguladı, çocuğuma şiddet uyguladı. Siz zaten bunlardan ceza almışsınız herhalde, çocuğa şiddetten, eşinize şiddetten uzaklaştırma kararlarınız var.
Şimdi
Ama Şennur dedi ki ben dedi barışmak istiyorum çünkü gidecek yerim yok dedi.
beş ay. Yalan söylüyor. Nereden gidecek yeri yok. Ablası var, kardeşleri var, iki annesi var. Canavar gibi.
Kim canavar gibi?
Annesi tabii. Bu şimdi hemen beni bıraksın, arkadan koca bulur. Annesi.
Allah Allah.
Nasıl buluyor o eşleri?
Geziyor lokantaları, pastaneleri, orayı buraya geziyor.
Bak iftira atma bana burada. Yazıklar olsun sana yani. Ben seni hiç lekelemedim hiçbir şekilde.
Beni beni bıraktı.
İftira atma bana.
Lekelemedin mi? Yani yaptığı her şeyi söyledin.
Evet.
Esra Hanım.
Oradaki evraklar hepsini konuşuyor.
Ben burada evrak yok.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.